213. mektup. Bu mektup Nakip Seyyid Şeyh Ferit Hazretlerine yazılmıştır. Vaaz ve nasihat vermekte, ehli sünnet alimlerine uymayı övmektedir. Allahü Teala sizi zatınıza yakışmayan her şeyden korusun. Yüce ceddiniz aleyhi ve alihi salavatü ve teslimat hürmetine duamı kabul buyursun. Er-Rahman suresinde 60. ayetinde mealen iyiliğin karşılığı ancak iyilik olur buyuruldu. Sizin ihsanlarınıza hangi ihsanla karşılık yapacağımı bilemiyorum. Ancak mübarek zamanlarda din ve dünya selametiniz için dua etmeye çabalıyorum. Elhamdülillah elimde olmayarak bu vazife nasip olmaktadır mükafat olabilecek başka bir ihsan da vaaz ve nasihattir eğer kabul buyurulursa, bizim için ne büyük nimet olur ey asil ve şerefli efendim vaazların özü ve nasihatlerin kıymetlisi Allah adamlarıyla buluşmak onlarla birlikte bulunmaktır Allah adamı olmak ve İslamiyete yapışmak da Müslümanların çeşitli fırkaları arasında kurtuluş fırkası olduğu müjdelenmiş olan ehli sünnet ve cemaatin doğru yoluna sarılmaya bağlıdır. Bu büyüklerin yolunda gitmedikçe kurtuluş olamaz. Bunların anladıklarına tabi olmadıkça saadete kavuşulamaz. Akıl sahipleri, ilim adamları ve evliyanın keşfleri bu sözümüzün doğru olduğunu bildirmektedirler. Yanlışlık olamaz. Bu büyüklerin doğru yolundan hardal tanesi kadar pek az ayrılmış olan bir kimseyle arkadaşlık etmeyi öldürücü zehir bilmelidir. Onunla konuşmayı yılan sokması gibi korkunç görmelidir. Allah'tan korkmayan ilim adamları hangi fırkadan olursa olsun zındıktırlar. 72 bidat fırkasının hepsi ehli sünnet değildir. Bunların en kötüsü Şiilerle Vehhabilerdir. Bunlarla konuşmaktan, arkadaşlık etmekten, kitaplarını okumaktan, evlerine, köylerine gitmekten de sakınmalıdır. Dinde hasıl olan bütün fitneler ve azılı din düşmanlığı hep böyle zındıkların bıraktıkları kötülüktür. Dünyalık ele geçirmek için dinin yıkılmasına yardım ettiler. Bakara suresinin 16. ayeti kerimesinde mealen hidayeti vererek dalaleti satın aldılar. Bu alışverişlerinde bir şey kazanamadılar. Doğru yolu bulamadılar buyuruldu. Bu ayet-i kerime bunları bildirmektedir. İblisin rahat, sevinçli oturduğunu, kimseyi aldatmakla uğraşmadığını gören bir zat, niçin insanları aldatmıyorsun, boş oturuyorsun dedikte, de, bu zamanın kötü din adamları benim işimi çok güzel yapıyorlar insanları aldatmak için bana iş bırakmıyorlar demişti. Oradaki talebeden Mevlana Ömer iyi yaradılışlıdır. Yalnız kendisine arka olmak, doğruyu söylemesi için kuvvetlendirmek lazımdır. Hafız İmam da aklını fikrini dinin yayılmasına vermiştir. Zaten her Müslümanın böyle olması lazımdır. Hadisi i şerifte, kendisine deli denilmeyen kimsenin imanı tamam olmaz buyuruldu. Biliyorsunuz ki bu fakir söyleyerek ve yazarak iyi kimselerle konuşmanın ehemmiyetini anlatmaya uğraşıyorum. Kötü kimselerle arkadaşlıktan, bunların kitaplarını okumaktan kaçınmasını tekrar tekrar bildirmekten usanmıyorum. Çünkü işin temeli bu ikisidir. Söylemek bizden, kabul etmek sizden. Daha doğrusu hepsi Allahü Teala'dandır. Allahü Teala'nın hayırlı işlerde kullandığı kimselere müjdeler olsun. Zamanımızda İngiliz casusları, mezhepsizler, zındıklar din adamı şekline girdiler. Hak sözü bilen ve söyleyen din adamı bulunmaz oldu. Saadet'e kavuşmak için ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okumaktan başka çare kalmadı. Hakikat Kitabevi'nin bütün kitapları ehli sünnet alimlerinin kitaplarından toplanmıştır. Bunları bütün Müslümanlara tavsiye ederiz. Ehli sünnet kitapları demek dört mezhepten birinin kitapları demektir. İhsanlarınızın çokluğu bu yazılara sebep oldu. Başınızı ağrıtmak ve usandırmak düşüncesini unutturdu. Vesselam.